Yine bütün ilimlerin anahtarı kim? Muhammed Mustafa. Sallallahu teala aleyhi ve sellem. Cebrail aleyhisselama ne dedi? Sen dedi vahiyleri nereden alıyorsun? Dedi ben Rabbimi göremiyorum. Bir hicap izzet perdesinin önüne geliyorum. Perdenin önüne e, ilka buyurulan, vahiy buyurulan perdenin oradan alıyorum. Oradan levh-i mahfuza, oradan semai dünyaya, oradan senin kalbine öyle geliyor. Dedi bir daha vahiy olduğunda o perdeyi bir arala dedi. Dedi bu, sen arala dedi. Cebrail Aleyhisselam bir araladı ki Resulullah içeride oturuyor.
Cebrail Aleyhisselam bir gün Peygamberimize vahiy getirmiş. Bak yalana bak şimdi, bak yalan. Yalan. Yalanın kuyruklusu bu. Bir de arada bir Arapça ifade okuyunca yalanı Arapça söylüyor. Ara, yalan Arapça olunca daha cazip oluyor yani. Cebrail Aleyhisselam gelmiş demiş ona ki Peygamberimiz, sen bu vahyi nereden alıyorsun? O da demiş işte gidiyorum Beytül İzze'nin orada bir perde var. Oradan Allahu Teala bana söylüyor, ben de oradan. Bir daha gittiğinde diyor perdeyi bir kaldır, bir arala bak ne var. Gitmiş Cebrail Aleyhisselam bir daha vahiy alırken perdeyi bir aralamış. Aa, bir bakmış ki peygamberimiz orada. O peygamberden peygambere geliyor. Ya bak ne kadar güzeldi. Bunu dünyadan değil, bir de böyle yalandan galeyana gelip böyle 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 titreyenler var. Ne titriyorsun ya?